Arkadaşlarım merhaba. Yahya Kemal'i bitirirken Akif'i görmenin heyecanıyla olsa gerek Yahya Kemal'in eserlerinin isimlerini vermeyi unuttuk. Yahya Kemal kendi tasnif ettiği sırayla Kendi Gök Kubbemiz, Eskişehir'in Rüzgarıyla, Rubailer ve Bitmemiş Şiirler adlı şiir kitaplarına sahip. Kendi Gök Kubbemiz onun yeni tarzda sade dille, yani sade Türkçe yazdığı şiirleri barındırıyor. Burada özellikle Yahya Kemal denince aklınıza gelen popüler şiirler var. Eskişehir'in Rüzgarı'yla da onun tarzı kadime, yani divan şiirine, yani onun neoklasisizm akımının etkisiyle yazmış olduğu şiirler var ki burada şarkılar, musammatlar, gazeller var. Ben özellikle şarkılar detayına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yahya Kemal rubailer yazdı. Ömer Hayyam'ın rubailerine Türkçe söyleyişler getirdi. Bunun dışında hani Fikret Siste İstanbul'a kötü şeyler söylüyordu. O Fikret'in Siste İstanbul'a söylediklerine Siste söylenişle karşılık verecek. Evet, Esrar takma adını kullanmıştı. Hatırlayın, Dergah isimli bir dergisi vardı. Birçok sanatçı fikirleri bakımından Yahya Kemal Beyatlı'dan etkilenmişti. ÖSYM'de bu etkiyi fazlasıyla sorularda karşımıza çıkartıyor. Bizden söylemesi. Bugünkü anlatımızın asıl hikayesiyle İstiklal şairi bir başka bağımsız Mehmet Akif Ersoy'la devam edelim. Mehmet Akif Ersoy özellikle İslamcılık fikrinin önemli kalelerinden biri. Hatta edebiyata bakan yanıyla İslamcılık eşittir Mehmet Akif Ersoy. Sırat-ı Müstakim ve Sebilür Reşat isimli dergilerde İslamcılık fikrinin altını dolduran metinler kalem alacak. O da sanat hayatı boyunca hiçbir gruba ya da zümreye dahil olmayacak bağımsız bir isimden bahsediyoruz. Milli edebiyata yaklaşan tarafı özellikle milli mücadeleyi destekleyen vaazlarında saklı. O toplum için sanat anlayışını benimsedi. Özellikle toplumun yaşantısını, toplumun aksayan yanlarını metinlerine taşıması bakımından kıymetli. Bu onun Batı şiirinden etkilendiğinin, hani oradaki realiteyi bize aktardığının bir göstergesi. Akif'in İstiklal Marşı'nı Aruz'da yazdığını biliyoruz. Yalnız İstiklal Marşı'nı ne yapmadı? Tek şiir kitabına dahil etmedi. Onu Türk ordusuna hediye edecek. İslamcılık fikrini benimseyen Akif'te sadece dini lirizm detayı var. O şiirlerinde lirik değil, sadece dini lirizm var. Bu özellikle Kur'an kaynaklı Bir kültüre sahip olmasının da etkilerini bize barındıracak. Bunun dışında Bülbül şiirinde bizler bu dini lirizmi de fazlasıyla ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Mehmet Akif özellikle Fikret'le birçok konuda karşı karşıya gelecek. Fikret'in tarihi kadimde din ve medeniyet üzerine söylediklerine karşılıklar verecek. O yüzden aralarında din ve medeniyet konusunda tartışmalar çıkacak. Yine Fikret'in bir ideali vardı. Batıcılık. Bu ideali oğlu Haluk'la karakterize etmişti. Asım da Akif'in hayalini kurduğu modern İslam idealinin bir sembolü olacak. Hatta Akif'in Asım'ı Çanakkale'de başaracak ki Çanakkale Şehitlerine şiirinde Akif şu ifadeleri kullanacak. Asım'ın nesli nesilmiş elbet, çiğnetmedi yurdunu, çiğnetmeyecek şeklinde. Yani benim hatırladığım kadarıyla bu ifadeyi kullanacak. Akif özellikle halkın yaşamını yansıtan manzumelerle de bir adım öne çıkacak. Seyfi Baba'da, Küfe'de, mahalle kahvesinde sanki toplumun romanını yazacak. O çok iyi bir gözlemci. Özellikle halkın yaşamını anlattığı metinlerde bunu fazlasıyla görebiliyoruz. Onun kendi tarifiyle çok hayalli işi yok. O ne gördüyse onu söyledi. Sözünü eğip bükmedi. Sözüm odun gibi olsun ifadeleriyle de bunu desteklemiş olacak. Şöyle diyebiliriz, hani Zulmü Alkışlayamam isimli bir şiir var. Bu şiirde de hani sözüne ya da fikrine ne kadar sadık olduğunu görebiliyoruz. Onun Fikret'e yaklaşan yanları yok mu? Hep kavga mı ettiler? Hep kavgalılar mı? Hayır, yaklaşan yanları da var. Nazmı nesre yaklaştırmada Fikret kadar başarılı. O da şiirlerini aruzla yazacak. Ama Fikret biliyorsunuz Şermin'i heceyle yazmıştı. Akif'te bütün şiirler aruzla. Peki burada Fikret'e benzeyen yanı ne? Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamada Fikret'e benziyor. Aruzu Türkçe'ye başarılı uyguladı. Hatta biz bu detayı Yahya Kemal'de de sizlerle konuşmuştuk. Divan edebiyatında özellikle Mesnevi nazım biçiminin kafiye şemasını çokça kullanacak. Biliyorsunuz Mesnevi beyitler halinde yazılıyor. Kendi arasında kafiyeli beyitlerden oluşuyor. Akif'in eserlerinde sade bir dil var, sokak dili var. Zaten özellikle manzumelerinde toplumun yaşamını anlatmıştı. İstanbul ağzına dönük argo ya da deyimleri de çokça kullanmış olacak. Onun eserlerinde çok hakim olduğu, iyi bildiği Arapça, Farsça tamlamalar da yine ağır bir dil detayı olarak karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir. Akif'in tek şiir kitabı var. Bu kitabın adı Safahat. Safahat 7 kitaptan oluşuyor. Bunların isimlerine dikkat edebiliriz. Safahat, Süleymaniye Kürsüsü'nde Hakk'ın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde Hatıralar, Asım ve Gölgeler şeklinde. İçerik detayına bakarsanız özellikle Kur'an ve hadis parçaları var ki biz buna iktibas diyoruz. Yine İslam toplumunun geri kalmışlığının, hani medeniyet karmaşasının da burada örneklendiğini görebiliriz. Manzumeleri Safahat bölümünde özellikle ideal olan Asım'ın anlatıldığı Asım bölümü önemlidir. Burada Hocazade ile Köse İmam arasında geçen diyaloglar paylaşılmış olur. Akif biliyorsunuz hayatının sonlarında Mısır'a gitmek zorunda kalacak. Bir dönem Burdur milletvekili olarak da biz kendisini siyasi sahnede görebileceğiz. Akif'in şiirin dışında Arapça, Farsça ve Fransızcadan çeviriler yaptığını da biliyoruz. Şimdi biz Akif'le birlikte Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçılarını konuşmuş olduk. Unutmuyoruz, Akif denince aklımıza Safahat geliyor. Safahat 7 kitaptan oluşuyor. Akif'i Milli Edebiyat'a yaklaştıran şey özellikle Süleymaniye ve Fatih Kürsüsü'nde vermiş olduğu vaazlar diyelim. Bu vaazlarla bize milli mücadelenin haklılığından bahsetmiş olacak. Böyle düşünebilirsiniz. Akif'in toplumcu gerçekçi olduğunu bilelim. Çok duygusal şiirler yazmadı. Duygusal şiirlerinde de dini lirizm vardı. Ve biz bu vesileyle de Akif'i konuşmuş olduk. Bir sonraki bölümde Hece'nin 5 şairine, yani Ziya Gökalp'ten etkilenen 5 hececilere değinmiş olacağız. Şimdilik kolay gelsin.